Herkese merhaba arkadaşlar. Kozmos yirmi yedi Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Fenerbahçe bugün Leonardo Bonucci'yi duyurdu arkadaşlar. Leonardo Bonucci Fenerbahçe'de. Açıklama şu ki, A transfer döneminde profesyonel futbol A takımımızın güçlendirmesi için çalışmalarımızı yürüten kulübümüz savunma oyuncusu Leonardo Bonucci ile transfer görüşmelerine başlamıştır. İtalyan futbolcu sağlık kontrolü ve ileri görüşme için İstanbul'a gelecektir. Kamuoyunun bilgisine sunarız açıklama yaptı. <clears throat> Bunun arkadaşlar Salı, Salı günü arkadaşlar siz yayınlandı. Salı günü öne sürdü gelebileceği. Ve arkadaşlar Salı günü öne sürüldü ve Yağız Sabuncuoğlu dahil birçok yer paylaştı. Aynı şekilde arkadaşlar biraz önce bir saat yaklaşık bir yarım saat önce gelen habere göre arkadaşlar Fenerbahçe Tek Yürek Fener'in haberine göre Rade Krunic ile de anlaştı arkadaşlar. Onu da yarın öbür gün yarın da onu da arkadaşlar Fabrizio ya da Fabrizio Romano ve Yağız Sabuncuoğlu paylaşır. Çarşamba günü ise arkadaşlar Yağız Sabuncuoğlu oyuncunun anlaştığı ve Union Berlin'le feshedilmesi gerek, sözleşme feshedilmesi gerektiğini açıkladı. Ve Fabrizio Romano'dan aynısını dedi. Sonrasında Fenerbahçe transferi açıkladılar. Daha fazla arkadaşlar böyle video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.